İyi akşamlar. Yayla kırmızı liste yatırım tavsiyesi değildir. Yayların gücünü e, ve e, öngörülüsünü test ettiğimiz bir çalışma. Şu andaki düşüşü takip ediyoruz. Ya hareketlerini takip ediyoruz. kırk beş dakikalık, bir dakikalık. Üçgenin içerisinde kalacak gibi gözüküyor. Tepeyi vurduktan sonra hızlıca demek ki buralarda tutunma durumu olabilir. Veya hızlıca sarı çizgiyi de geçip aşağılara bir daha yoklayabilir. Bir aşağı kademe daha yapabilir. Ya da birkaç tane daha yapabilir. Ama bu arada yeşile de dokunup tekrar aşağıya yapabilir. Daha yukarıdaki yeşili geçtikten sonra da artık çıkış direncine geçti diyebiliriz. Yani şunları geçmesi lazım bence. Ee, D X Y. Bir dakikalıktan bakıyoruz. kırk beş dakikalıktan. Ondaki seviye de uzun vadeli bir çizgi olduğu için optimum da sadece doğru görüntüyü veriyor. Yayların böyle bir şeyi var. Optimum düğmesini sürekli basmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi o da üçgenin içerisine girdi. Ama, e, tekrar yukarı yapacak mı bilmiyorum. Muhtemeldir ki hiç değilse yine bir turuncu çizgiye, sarı çizgiye gelmese de şurayı bir daha yoklayıp tekrar yeşile dönüp karanlık bölge bekliyorum hala. Silver, gümüş, bir dakikalık. Evet, geçen sefer de böyle durumdaydı zaten. Petrol, e, petrol uzaktan bakmak yine bunu da optimum. Türk lirası. Ethereum.
Bitcoin, X R P, B N B. Yayların güçlü e, trend takip sistemi olarak kullanabileceğini veya bir e, bir takım şeyleri çözmekte birebir e, sorunlar, çözümler oluşturduğunu gözlemliyorum ben. Nvidia. Bu da bir dakikalıktan da bakalım. Yani yaylar hep temasları yakalayıp e, bir şeylerin kısa vadede de e, güzel sonuçları gösteriyor. Yani burada da bakın Gelmeden önce de hissettiriyor kendini. Geldiğinde tepkisini de veriyor içerisinde. Sonra tekrar izin veriyor. Çıkarken de engel oluyor. Destek direnç hikayesi. Ee, bu su yolunu bulması gibi bir e, öngörüsü olabiliyor. Alışagelmiş trend takip sistemleri veya e, grafik okuması başka bir deneyim aslında bu yaylar. Belki o yüzden tek dilini anlayabilen benim şu anda ama ileride e, çok kişinin kullanacağı etkin bir araç olacağına eminim. O yüzden zaten bu videoları çekiyorum. Herhalde iki bin otuzlarda falan anlaşılırız. <laughs> Adesa, Aselsan. Bu kadar çizgi çizilirse tabii birileri de bir yere denk gelir yani. <laughs> Ama e, bilmece çözüyorum. İşte kimseye de yatırım tavsiyesi vermek amacıyla değil. İşte açılar neyi gösterebilir? E, yaylarla böyle bir şeyler tahmin edilebilir mi? E, haberlere dayalı bir sistem değil. İş sadece yayların açıları e, ne söylüyor onu anlamaya çalışıyoruz. Yani çalışıyorum. E, basit birkaç yöntemle. Pimaş. Mesela işte tepe yapmış, tepeden sonra bir aşağıda bir kendine gelmeye çalışırken verdiği yer. Başlangıç noktası. Burası sabittir. Yani bu sabit olan nokta, bakın mesela burada aşağıda da görüyor musunuz? Buraları da yakalıyor. Biraz yukarı çıkınca Buraları da yakalıyor. Tepeyi de yakalıyor, dibi de yakalıyor. Bunu kırmış. Şimdiki oturduğu yer şöyle bir şey olabilir. Onu da kırmış vaziyette ama e, güçlü bir e, şey yapmış artık, açı yakalamış. Hatta hedef olarak da bunun da şöyle bir şeyini çıkartabiliriz. Bu çıkışın ilerideki tepkisi nerelere vurur diye düşünürsek, böyle bir tepki verdiyse ileride buralara da dokunur. Çünkü yerler dolduruyor. Şurayı doldurması gerekiyor. Biraz daha uzatmamız lazım. Bakın şurayı doldurduğunu görüyoruz. Burayı doldurduğunda bu da yeni bir destek direnç noktası yay. Buna da tepe. Diğer yaylar uzun vadeli yaylar. Bunları kısa, kısa vadeli yaylar diyebiliriz. İşte nereden bakıyoruz? Bir dakikalıktan bakıyoruz. kırk beş dakikalıkta zaten sırıtıyorsa tamamen yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Gayet güzel duruyor. Belki de. Biraz daha şöyle olabilir. Petkim. Şişe. Nereydi? Fortuto. Biraz saçma olmuş burası.
Castor, Grant, Garanti, Jantsan, Yerel, Martı demişiz, bakalım kalsın öyle. Migros, Vay be. K. Şen. İyi akşamlar.